on üç yıl aradan sonra Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Irak'ı ziyaret etti. Irak Cumhurbaşkanı Abdüllatif Reşit ile Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkent Bağdat'ta bir araya geldi. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Reşit, Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve beraberindeki heyeti Bağdat Sarayı'nda kabul etti. Görüşmede Irak Cumhurbaşkanı Reşit, terörle mücadele ve iki ülke arasında güvenliğin sağlanması için ortak çalışmanın ve koordinasyonun önemini anlattı. Reşit, Irak topraklarının komşu ülkelere yönelik saldırı veya tehditler için kullanılmasına izin verilmeyeceğini dile getirdi. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan da görüşmede, Türkiye'nin terör örgütü P K K ile mücadele konusunda Irak'tan beklentilerinin bulunduğunu, Irak'ın terörün her türlüsünden arındırılması gerektiğini ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan görüşmede, Bağdat'la Kuzey Irak Bölgesel Yönetimi arasındaki ilişkilerin rayına girmesinin ve Türkmenlerin hak ettiği konuma ulaşmalarının Irak'ın istikrarı için önemli olduğunu belirtti. Görüşme sırasında Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, önümüzdeki dönemde Türkiye ve Irak'ın işbirliği içinde atacağı adımların bölgesel kalkınma ve refaha da katkı sağlayacağını ifade etti. Erdoğan, Gazze'deki İsrail zulmünü durdurmak için çabaların devam ettiğini, Müslüman ülkelerin bu süreçte birlik içinde hareket etmesi gerektiğini de söyledi.